Herkese merhabalar. Suat Kaya ben. Sizi bugün muhteşem bir portföyle karşılıyorum. Hadi gelin bu kapının arkasında neler var birlikte görelim. Suat Bey bir dakika. Neyse biz devam edelim. Bugün size muhteşem bir arazi sunuyorum. Soğanlı'dayız. Özdilek, Metro Market, bölge adliyeleri ve Buttim'in dibinde, asfalta ikinci parsel, petrol ofisinin arkasında yirmi bin beş yüz metrekare arazimiz satışta. Bizi takip etmeye devam edin.